Toprak üstündeki bitkideki hastalıklar aşağı yukarı birbirine yakın hastalıklar. Gerberanın küllemesi karanfilde olmuyor.
Karanfilde e, gübreleme programı nasıl? Hani mutlaka dikimden itibaren belli bir gübreleme programı yapılıyor. Yani maliyeti bunlar çok arttırıyor mu gübreleme özellikle?
Gübrelemeler ciddi bir maliyet oluşturuyor. Yani bu işin mantığı bana göre e, belli bir gün ya da şey değil. Toprağın e, nem de, e, nemli ise toprağınız su vermenize gerek yok. Kuruysa vereceksiniz. Yani bu o tamamen toprağa takip edilerek karar verilmesi gereken bir durum. Antalya'da üç bin dekar civarında bir karanfil üretimi var. Yani üç bin kişi bunda çalışan işçi. Bu üç bin kişi bu çiçeği keserek bundan para kazanarak e, geçimini sağlıyor.
Ne yapıyorsunuz burada teyze?
Karanfil dikiyoruz.
Üretim yapıyoruz.
Evet.
Ama hiç sıkılan yok. Şimdi karanfil yetiştiriciliğinde dedik işçiliğimiz fazla, işte pinç alımı var orada, kardeş alımı var ama yetiştirirken rastladığınız hastalıklar, bunda da tabii ki e, demin ilaçlama makinalarını da gördük. Ne gibi sıkıntılar yaşanıyor karanfil?
Yani bu e, bu da gerbera gibi e, saydığımız toprak hastalıkları ve toprak üstündeki bitkideki hastalıklar e, aşağı yukarı birbirine e, yakın hastalıklar. E, Gerberanın küllemesi karanfilde olmuyor. Gerbera'da e, liromiza var. E, liromiza Antalya bölgesi için olmuyor ama ben Yalova'da gördüm karanfilde liromizayı. E, bunun dışında karanfilin Alternaria dediğimiz e, zararlı leke yapıyor. Siyah lekeler yaprakta veya gövdede, gövdede, goncada da olabiliyor.
Yapraklarında mı oluyor? Evet.
E, Gerber'de bu yok, karanfilde var. Karanfil için ciddi bir hastalık.
Peki bunlar da şimdi seralarda gördük. Hani Antalya koşulları, koşullarında iklim sıcak gidiyor ama kışın sıfır dereceleri gördüğümüz, eksi iki, eksi üçleri gördüğümüz oluyor. Karanfilde de gerberada da ısıtma ihtiyacı hissediyor musunuz?
Gerbera'da ısıtma yapmak zorundayız. Gerbera çünkü on beş derecenin altta e, bitki çalışmıyor. on beş, minimum on beş derecede tutmak için ısıtma yapmak zorundayız. Ama karanfil gerberaya göre biraz daha dayanıklı bir bitki. Karanfilde ısıtma yapsak tabii ki güzel olur ama e, ekonomik olarak maliyetleri karşılayamayacağı için ısıtma yapmıyoruz. Bunun için de seraların üzerinde e, yağmurlama sistemi çekiyoruz. E, kışın üstten, e, plastiğin üstten su veriyoruz.
Hı hı.
Biliyorsunuz su donarken dışarıya ısı verir mantığıyla e, birkaç santim kalınlıkta buz oluşturuyoruz.
Isı veriyor, evet.
O da dona karşı bitkiyi e, belli bir dereceye kadar, eksi beşe kadar koruyor. Antalya e, ya da İzmir gibi bölgeler eksi beşin altında pek düşmediği için e, minimum zararla e, bu olayı halletmiş oluyoruz.
Karanfilde e, gübreleme programı nasıl? Hani mutlaka dikimden itibaren belli bir gübreleme programı yapılıyor. Yani maliyeti bunlar çok arttırıyor mu gübreleme özellikle?
Gübrelemeler ciddi bir maliyet oluşturuyor. Gübreleme şöyle söyleyeyim size, e, ben arazideki mühendis arkadaşlara da hep aynı şeyi söylerim. E, hatta özel hayatımızda da mühendis olduğumuzu bildikleri için, ziraat mühendisi olduğumuzu bildikleri için eşimiz, dostumuz evdeki çiçekler nasıl sulanır diye sürekli bu soruyla karşılaşıyoruz.
Yani bu işin mantığı bana göre e, belli bir gün ya da şey değil. Toprağın e, nem e, nemli ise toprağınız su vermenize gerek yok. Kuruysa vereceksiniz. Yani bu o tamamen toprağı takip edilerek karar verilmesi gereken bir durum. E, ama Antalya şartlarında e, yaz aylarında her gün gübre vermek zorundasınız. Çünkü yaklaşık olarak günde e, Haziran ayıyla birlikte Temmuz, Ağustos aylarında altı ile sekiz ton arası günlük e, dönümde e, karanfilin su tüketimi var. E, bunu her gün vermek zorundasınız.
Suyla birlikte mutlaka gübre verilmesi mi gerekiyor?
Tabii ki bunların tamamen her suya gübre katarak e, bu işlemi yapıyoruz. Her e, özellikle üç ay boyunca her gün gübreleme yapıyoruz. Ama ondan sonra bitki havalar normale döndükten sonra topraktaki su durumuna göre e, iki günde bire düşüyoruz.
Hı hı.
Daha sonra üç gün. Eğer havalar çok uzun süre yağmurluysa topraktaki su tüketimi az, e, azalacaktır. Onun için e, bir haftaya bir de çıktığımız zamanlar oluyor.
Peki burada bir e, toprak tahlili yaptırıyor musunuz özellikle toprağımızın?
Tabii belli oranda bunu yaptırmak zorundasınız. Çünkü e, toprakta belki her şey var ama e, bitkinin alabilmesi önemli. Bunun için de e, bunun neler kitlemiş, bu atıyorum e, fosfor var ama bitki alamıyorsa bitki ve toprak analizi sürekli yaptırarak bunları görerek o olayı çözmek için e, çaba sarf ediyoruz.
Peki karanfilde de şimdi burada hemen önümüzde çiçeklerimiz de varken kesim kalitesine gelmiş. Hani burada bir belli kesim yapılmış, azalmış ama bunu nereden anlarsınız? Yani bir üreticimiz ya da bir dalın e, kesim aşamasına gelip gelmediğini nasıl anlayabilir?
Şimdi bu e, ülkelere göre karanfilin kesim formu var. Yani her ülke e, aynı formda istemiyor. E, Doğu blokunda özellikle Rusya, Ukrayna gibi ülkelerde e, daha açmış çiçekler tercih ediliyor. Bundan nedeni e, oralar e, bize göre daha soğuk bölgeler olduğu için e, pazara hemen açmış çiçeği sunmak istiyorlar. Çünkü orada çiçeğin açılacağı e, sıcaklık yok.
Hı.
Ama e, daha İngiltere'de olsun, Romanya'da olsun buralarda biraz daha kapalı e, formda. Yani fırça formu dediğimiz bir form vardır.
Mesela şu form
O form henüz e, kesim aşamasına gelmemiş.
bu kes, kesim aşamasına gelmemiş ama şunu koparabilirim herhalde.
E, tabii ki onu koparabilirsiniz.
Ben de öğrendim burada bu işi.
E, fırça formu dediğimiz bunun birazcık daha üstü.
Evet, şuradan şöyle yaklaştıralım.
Bunun birazcık daha üstü, en ideal form bunun birazcık daha üstü olacak. Ama dediğim gibi e, Doğu blokunda daha da açmış. E, fırçanın da üstüne çıktı bir form.
Hani bize göre aslında bu çiçek gibi değil ama hani bazı pazarlarda böyle istendiği için bu şekilde saklıyor. İçeride şimdi biraz sonra görüntüleri alacağız.
Evet.
Daha açık çiçekler vardı dediğiniz gibi onlar.
Daha açık çiçek, evet. O tamamen pazarın isteğiyle orantılı.
Peki belli bir boya gelmesi gerekiyor mu bunların da?
Şimdi bu da ülkelere göre değişiyor. Mesela e, Doğu blokunda çiçeğin boyu çok önemlidir. Ne kadar uzun çiçek gönderirseniz o kadar çok memnun oluyorlar. Ama e, Avrupa'da, özellikle İngiltere'de yoğun ihracat yaptığımız bir ülke. Orada genellikle elli beş ile altmış beş santim arasında çiçek istiyorlar. Fazlasını istemiyorlar ama Doğu blokunda dediğim gibi seksen santime kadar çıkabiliyoruz.
Peki karanfildeki çiçeği de yine kopararak mı yoksa keserek mi makasla alınıyor?
Ee, karanfilde e, gerbera gibi değil. Gerberada kopararak, çekerek kopuyor. Karanfilde makasla kesim yapmak zorundasınız.
Alınması gerekiyor. Böyle bir artı maliyeti, e, iş gücü daha var yani karanfilin. Son olarak izleyenlerimize özellikle karanfil yetiştiriciliği ile ilgili söylemek istediğiniz birkaç kelime var mı?
Karanfil yetiştiriciliği ile ilgili şunu söyleyebilirim. Biz ülkemizde çiçek tüketimi maalesef çok çok düşük e, gelişmiş ülkelere göre. E, genellikle e, karanfil ya da çiçek denince bizim insanlarımız birçok yere çiçek göndermeyin, bağış yapın mantığıyla hareket ediyorlar. Biz bu karanfili zaten e, büyütüp yani pazara sunup insanlar birbirine versin diye e, kesmek için yetiştiriyoruz. Bunu bilinçli olsunlar çünkü gerçekten burada çok yoğun bir iş gücü var karanfilde. Burada e, yaklaşık olarak dönüme bir işçi mantığıyla düşünürseniz Antalya'da üç bin dekar civarında bir karanfil üretimi var. Yani üç bin kişi bunda çalışan işçi.
Çok büyük bir rakam, evet.
Bu üç bin kişi bu çiçeği keserek bundan para kazanarak e, geçimini sağlıyor. Bunu düşünerek çiçek almaları yönünde bir tavsiyem olabilir.
Evet, aslında bizim e, toplumumuzda çiçek alışkanlığı çok yok ama artık son zamanlarda yavaş yavaş girdi dediğiniz bazı şeyler var, bağış yapın gibi, ama bu çiçekler kesilmek amacıyla üretiliyor.
Evet, maalesef bunu insanların birçoğu bilmiyor.
Zaten adı üstünde. Koparmayalım, öldürmeyelim değil ama amacı adı üstünde değil.
Parktaki, bahçedeki bitkileri koparmayalım ama buradakileri zaten biz koparmak için, kesmek için üretiyoruz.
Amacımız o kesme, adı üzerinde kesme çiçek. O yüzden bizler de işte bunu ekranlara taşıyarak biraz daha insanlarımızın sevgi göstergesi, çünkü bir yere çiçekle gittiğiniz zaman sevdiğinizi, önem verdiğinizi gösteriyor.
Yani çiçek İnşallah, çünkü çiçek nereye, kime verirseniz verin, nereye götürürseniz götürün, e, alan kişi bir tebessümle size bakıyor.
O yüzden inşallah toplumumuzda biraz daha yaygınlaşır bu. Kesinlikle. Hani aa bana niye çiçek getirdin diyen hiç kimse olmaz yani.
Yani e, tek rüşvet olarak kabul edilmeyen herhalde şeydir diye düşünüyorum.
İtiraz eden ürünlerden birisi. Evet. Şimdi o zaman bir karanfilin de paketlemesini, nasıl aşamalardan geçiyor, depodaki işlemlerini de görelim. Sonra programımızı bitirelim.
Buyurun.
Valla kameraman detay almaya geldi ama bayağı muhabbet iyiydi yani. Hatunlar kaynatıyor gene burada. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Burada muhabbeti kim? Emine teyze kim ya? <laughs> Emine teyze vallahi seni çok methediyorlar burada. Ne? Muhabbet iyi mi?
İyi, çok güzel.
Sıkılmadan çalışıyorsunuz. Ne yap? Ne yapıyorsunuz burada teyze?
Karanfil dikiyoruz. Üretim yapıyoruz. Evet.
Ama hiç sıkılan yok.
Yok, altın kızları konuş.
Aha, altın kızlar kim? Bir dakika, Allah, herkesin bir takma ismi var.
Hadi.
Altın kızlar ne yapıyorsunuz? Kolay gelsin.
Dikiyoruz de.
Bak utandırdık. Teyze niye bunlar altın kızlar diyorsun sen bakayım?
Bunlar altın gibiler, kalpleri çok güzel.
E, diğerlerinin güzel değil mi? Ne yapıyorsunuz burada? Böyle eğleniyorsunuz, hem çalışıyorsunuz hem
Hem çalışıyoruz hem eğleniyoruz hem gençliğimiz, kocalığımız burada geçiyor kardeşim.
türkü mürkü söyleyen yok mu böyle oralarda?
Türkiye bilmem, bilmem, bilmem.
Bilmem diyorsun yani.
Yok yok.
Ne bu karanfil fideleri mi bunlarda?
Karafil.
Yemiyeli çalışıyorsunuz.
Yirmi otuz beş işte geliyoruz.
Olsun gene değil mi?
Ha.
Koca eline bakmıyoruz diyorsun.
Yok yok, kocaları kovaladık hepsini.
Onlar mı yoksa sizi kovaladılar evde?
Biz onları kovaladık biz.
Ha?
Koca mocayı kovmadık.
Niye? Onlar niye kovaladı?
Hı?
Siz niye kovaladınız kocaları?
Çalışıyorsa çalışıyoruz.
E çocuklar ne yapıyorlar?
Çalış, çocuklar evlendi, okudu gitti. Kimse yok. Ha, böyle.
Büyüdüler yani. Ben de geliyorum burada, hem eğleniyorum hem paramı kazanıyorum diyorum.
Ha, ha, eğleniyor. Ha, kazanıyorum. Ha.
İyi.
Bir de şurada bak.
Burada bir dakika sanatçımız da varmış.
Sanatçı. Bir de yan Zinat Yıldırım.
Ha.
Ona o türküyü çok güzel.
Bak türkü söyleyen varmış burada. Kocaları deflemişler hepsi. Hem eğleniyorlar hem de burada iş yapıyorlar valla. Kolay gelsin hepinize.
Sağ ol. Zinat türküyü çek.
Emine teyze vallahi seninle konuşacağım dediler. Bak fırlattı fideyi bile fırlattı Emine teyze.
Beni kızdırıyor teyzem dolu.
Niye kızdırıyorlar Emine teyze?
Hepsi kavadan. Ondan öyle, kavadan ondan öyle.
<laughs> Bak bu kadar.
Sağlam insan yok, bütün kavadan hepsi böyle kavadan.
En iyisi ne yapacaksın? Akıllı olup delilerle uğraşacağına deli ol, bırak onlar.
Senin ne işi var burada? Hep deli, hep deli.
Ama ne güzel böyle eğlenceli çalışıyorsunuz işte. Bak bu yanımdaki de sanatçıymış ya. Teyzem senin adın neydi ya? Senin adın Ayşe teyze, buranın muhtarı. Tamam, bunun lakabı da muhtar bundan sonra. Herkese yönlendiriyor. Yok bir tane bir tane Turgut Özal varmış, gıdısı var diye. <laughs> Bir tane artist varmış.
Zinet'in yanına git bir de.
Zinet'in yanına gidecekmişiz. Zinet. Zinet kimdi ya? Bak bak teyzem. Kolay gelsin Zinet teyze. <laughs> Yo, Zinet teyze hiç istifini bozmaya çalışıyor. Hep böyle gülün inşallah. Bol kazançlar olsun. Kolay gelsin. Evet sevgili izleyenler, bir programın daha sonuna geldik. Haftaya yine biz burada olacağız. Dört Mevsim Tarım programında yine farklı konuları işleyeceğiz. Bu hafta gördüğünüz gibi çiçeklerimizi de topladık. Çok güzel seraların içerisindeydik. Kesme çiçek yetiştiriciliğinden bahsettik. Antalya'da tabii ki farklı koşullarda yetiştiricilik yapılıyor. Ülkemizin dört tarafında da yapılabilir. Biz haftaya yine burada olacağız. Sizlere farklı konular hakkında bilgiler vermeye devam edeceğiz. Bizi de izlemeye devam edin.